Merhabalar, iyi günler. Şimdi size ne anlatayım? Ne anlatayım? Ne anlatayım? Heh, buldum. Titanyum ve çelik. Birçok soru alıyoruz böyle. Sizde titanyum piercing var mı? Neden titanyum piercing var mı? Ha, internette duyduğunuz birçok söylemden titanyum takarsan çok çabuk iyileşir. Çelik takarsan çok çok çabuk iyileşmez. Çelikte alerjik durum yaşayabilirsin. Titanyumda böyle bir şey olmaz. Evet. Bunlar kısmen doğru. Doğru, evet doğru. Fakat şöyle bir şey var. %90 hatta 97 oranında kişilerde alerji yok. Yani alerji şöyle: kaşınma, şişme, ağrı, sızı gibi durumlar oluşuyor. Çelik ve benzeri materyallerde insanlarda. Zaten alerjisi olan insanda titanyum taksa da alerji oluşuyor. Yani metale karşı bir alerji söz konusu olan insanlarda metal ne takarsa taksın alerjik reaksiyon, kaşınma ve benzeri gözüküyor. Bundan dolayı böyle titanyum diye abartı bir şekilde insanları popoflamak doğru mu? Değil. Elbette titanyum takılarımız var ama titanyum da genellikle bir tık daha pahalı oluyor. Çelik bir tık daha uygun. Yani kimseye biraz daha fazla kazanayım diye kazık atmanın anlamı yok. Atmam da zaten. Bundan dolayı alerjim var mı yok mu konusunu ben direkt irdeliyorum insanlarda. Bakıyorum çelik bir takı takıyor. Daha önce delim yaptırmış. Çelik bir takı takıyor. Çelik bir saat takıyor. Kolye takıyor. Halhal takıyor. Herhangi bir şey takıyor çelik. Eğer alerjin olsa kesinlikle ve kesinlikle çelik hiçbir şey kullanamazsın. Kaşıntı yapar, lezyon oluşur. Yani birçok sorun oluşur. Zaten direkt alerjisi olanlar bu konuyu biliyorlar. Bu da toplumda %3'lük bir kısımda hemen hemen var gibi, %97'sinde de yok zaten. Olanlar direkt konuya hakim. Ama şöyle, daha önce bakım yapamamış piercingine, iyi bir bakım yapmamış, piercingine krem sürmüş, oynatmış, aman yapışır demişler falan. Bunlar doğru bakımlar değil. Bakım yöntemlerini anlattığımızda zaten bunları işlemiştik, anlatmıştık size. Piercing'i oynatmayacaksın, üzerine yatmayacaksın. Günde en az 2 kere batikon, okyanus suyu, izotonik, serin fizyolojik gibi sıvılarla bakımını ve temizliğini yapacaksın. O zaman piercingin sağlıklı bir şekilde iyileşecek. Üzerine yatma durumu, biz buna darbe diyoruz. Üzerine yattığında ne oluyor? Alan belli bir baskıya uğramış oluyor. Bu da darbe ve travma yaşamasına neden oluyor. Şişiyor, kızarıyor, bozarıyor. Enfetik durumlar oluşabiliyor. Bunda da tabii sizi yönlendiriyoruz. Şu şekilde yapın, bu şekilde yapın gibi.
Ama ısrarla hiçbir şekilde alerjen durumun yokken ben sana niye titanyum önereyim? Neden senden daha fazla para almaya yöneleyim? Yani doğru değil, etik bulmuyorum. Titanyum ve cerrahi çelik. İkisiyle de delim yaptırabilirsin. Zaten alerjin yok. Olmadığı için de ben direkt sana çelikle delim yaparım. Ha sen benden titanyum istiyorsan ısrarla onunla da yaparım. Sorun değil. Bu şekilde titanyum ve çelik arasındaki fark neydi? Materyal farkı. Bu kadar. İkisi de cerrahi ve steril ürünler, hijyenik ürünler. Alerjin de yok zaten. Ondan dolayı ikisi de delim yaptırabilirsin. Hoşça kalın.